Abimiz, dostumuz ve öğretmenimiz. Zaten bunu tekrar söylemiş oldum. Öğrencilerine de sadece bir öğretmen-öğrenci ilişkisinin yanında hayatın anlamını öğretmiş, zorluklar karşısında nasıl durulacağını öğretmiş, kişilikli, şahsiyetli, değer sahibi, inançlı öğrenciler yetiştirmiştir. Biz bunlara şahit olmuşuz. Şimdi yarından itibaren Abdülkadir Hoca okulumuzda olmayacak. Onun hüznüyle şimdiden yaşıyoruz.
Bugün son günü mü?
Ama biz onu...
Sen niye gidiyorsun? En eski ben kalacağım.
Hocam niye program yaptık? Niye çağırdık sizi?
Yani Biraz hastayız.
Lütfen.
Evet.
Hülya geçti. En eski ben kalacağım.
Yarın olmayacak ama biz Abdülkadir hocamızı bırakmayacağız. Sürekli çağıracağız. Onun tecrübelerinden, fikirlerinden faydalanacağız. En azından haftada bir gün çorba günümüze <laughs> teşrif etmesini isteyeceğiz. Abdülkadir hocamızın bundan sonraki hayatında sağlıklı, mutlu, huzurlu günler geçirmesini Allah'tan diliyorum. Allah'a emanet olmasını diliyorum. Küçük bir takdimimiz olacak. Hediyeyi bizim arkadaşlardan kim verecek? Şam Saklı Çoban Armağanı.
Dilek Hocam.
Dilek Hocam, en tecrübeli öğretmenimiz. Bunu nerede verelim? Yok önce hediye.
Önce resim çekeceğiz. Ne yapacağız?
Bir hediye takdim et. Sonra ben plaketi vereceğim.
Abdülhakim Hocam zaten söylenmesi gereken her şeyi söyledi. Ben de Abdülkadir Hoca'yla bu okulda 25 yılı birlikte geçirdim. Çok keyifli bir süreydi. Onun her zaman güzel yönlerinden hep yararlandık. Abiliği için, dostluğu için, arkadaşlığı için, her şey için çok teşekkür ediyoruz. Hep aramızda olmanızı istiyoruz. Her zaman sizi bekliyoruz. Emeklilik hayatınızda sağlık, mutluluk, huzur diliyoruz. İyi ki sizinle çalıştık, iyi ki varsınız. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Büyük kabul ediyorum. Aynı zamanda bugün doğum günü de. Biz hem bir yemekle onu uğurlayalım istedik. Hem de doğum gününü birlikte kutlayalım istedik. Rabbim hayırlı nice uzun ömürler versin inşallah.
Amin hocam. Böyle bir fotoğraf çekelim.
Faik Hocam, buyurun hocam. Faik Hocam. Fotoğraf çekelim. Ferdi Hocam. Şöyle birlikte çekelim.
Ama mumlar geliyor. Hocam mumu.
Hocam, şunu size kaldı.
Önce bir tebrik edelim tekrar. Tekrar sizi bir tebrik edelim. Allah bağlamasın. Hayırlı olsun. Hayırlı nasip olmaz böyle.
Abdülkadir Hocamıza da bir söz verelim, ondan sonra pastamızı keselim, sonra fotoğraf çekelim.
Koltuğu kime verecek hocam?
Erimesin.
İyi ki doğdun.
Allah razı olsun. Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım. Evet.
Çok zor konuşmak.
Zor.
Herkese Allah nasip etsin arkadaşlar inşallah. Hakikaten yani 45 yıl bir ömürdür. Aramızda 45 yaşın altında olanlar var gibime geliyor. O sadece 45 yıl boyunca öğretmenlik yapmış, harika bir şey. Gerçekten duygulanmamak mümkün değil. Yani gayet doğal. Buyurun hocam.
Evet. Tabii duygusallığım beraber çalıştığım arkadaşların değerliliğinden geliyor. Ayrılmak zor ama inşallah ayrılmayacağız. Tabii, evet. Allah razı olsun. Yani hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten çok büyük değer verdiniz. Allah razı olsun sizden. Sizinle tanışmak, çalışmak benim için onurdu, şerefti. İnşallah devam ettireceğiz zaten bu arkadaşlığı. Yalnız şimdi şube müdürüm, şube müdürlerim, müfettişim, Abdülhakim Bey okul müdürüm, aynı zamanda dediğim gibi öğrencim, onunla da öğrencimle çalıştığımdan dolayı biliyorum. Arkadaşlar gördüler, arkadaşlığımızı, kardeşliğimizi, bir aile olduğumuzu gördüler.
Sizden tek ricam şu, bu aile yapısını devam edin. Yani bu okulun gerçekten bir aile olduğumuzu kabul ediyorum. Bir ailenin ferdi olduğunu biliyorum. Benim ailem de var ama burası ikinci bir aile. Dolayısıyla bunu devam ettirirsek daha mutlu olacağım. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Hakkınızı helal edin. Hakkım varsa ben helal ettim. Siz de helal edin.
Koltuğu kime bıraktınız?
Koltuğu sana verdim.